Dolunay'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Tombalamızı yine yapalım dostlarım. Tombalada şans simgesi lazım bize. 2 adet. Pek şansımız tutmuyor bu tombalada, ne yalan söyleyeyim. Kişisel premium dükkan yine gelse iyi olur. 3 gün işimize yarar. Ama bu çok nadir geliyor zaten. Hiçbir şey gelmedi mi? Evet, hiçbir şey gelmedi. Güzel. Yine boss'ta arkadaşlar ilk 10'dayız yani. İlk 10'dayız yine maşallah deyin. 580k ile. Buradan bir meleğ geliyor. Bu sefer geliyor meleğ. Hadi oğlum güzel meleğim. Hadi güzel meleğim. Tık. Razodor. Fena değil. Titan kalkanının gelişini seyredin. Titan kalkanı. Hadi güzel kalkanım. Zehir kılıcı. 58 ort. Altın kanca. Titan kalkanı lütfen. Duygu çantası. Eline sağlık. 23 ort. Olmadı. Neyse yine Razo çıktı, heyecanlandık. Çarımız canavar olduğundan beri tabii ki bol bol büyülü yumurta kasıyoruz dostlarım. Yine bir 15'lik kastık. Bunların hepsi 3 açım. Bakalım bu tur nasıl bir tur olacak. Zen fasulye ile bir güzel ürün diyelim mavi inci ile birlikte. Bir güzel şu an, bir güzel sadece. Bir güzel kötü bir açım gibi gidiyor. İki güzel diyelim. 2 liderin kitabı ve liderin kitabı. İki tane orta ürün. Çok kötü açım. Çok kötü açım. Simyacıya geldik. Çok kısa bir işimiz var simyacıyla, uzatmadan. Simyacım. Kırmızı kırmızı. Severiz simyacım. Sağ ol simyacı. Sağ ol. Paskalya efsunları iyidir, hoştur. Yakut, antika yakut yanınca arkadaşlar bilezikten parayı çıkarmamız lazım. 6 tane Paskalya efsunumuz var. Hadi bakalım. Şöyle 10 delici, 10 delici güzel bir efsun ama hiç yanı yok. Olmaz. Vurduk. Ne geldi arkadaşlar? Biraz karışık geldi. 2 kat eşya 10 büyü. 2 kat eşya başlı başına eder mi acaba? 2 kat eşya yani. Dümdüz 2 kat eşya. Bunu soruyorlardı ya. Bir saniye bakacağım. Bir tane bizim Twitch'te soran arkadaş vardı da dostlar, onu bulamadım. O yüzden sallıyoruz. 10 şimşek. Ah ah be. Beyler şöyle elit bir şey istiyorum ya. Yani 10 şimşek 10 ateş, bu belki satılır da yani hiç istediğim ürün bu değil ki ya. Ben bunu bozacağım ya. Vallahi bozacağım. Bu satılır ha aslında. Ben istemiyorum ya. 10 şimşek 10 ateş. Vurdum lan. Bir bak güzel bir şey vurduk. 10 rüzgar. Yok olmaz. Olmaz. 10 rüzgar. Olmaz. Vurduk. Abo çok kötü. Özel 3 tane lider kitabı getirdim buraya. Hadi oğlum. Vurduk. Abo. 10 ateş 10 şeytan 1500 IP. Ya bu da satılır da hiç aradığım efsun gelmiyor. Şu güzel bakınca bir güzel bir bilezik desek yani. Baktım dostlar hiç ederi yok. Yani o bileziğin hiç ederi yok. 15'lisi bile aynı fiyat değişmelikle. O yüzden vuruyoruz inşallah. Güzel bir şey, elit bir şey yakalayacağız. Tatlı. Tatlı bir şey. 15 ateş. Bunu da bozamayız ya.
Ya abi bu da tamam güzel gerçekten, hani 40-50 M 30-40 M kar ettik de. Ya böyle bir anlat <sniffs> gelmiyor ya. Beyler burada gördüğünüz gibi bakın küre eklemeye çalıştım. Bir tane daha bilezik ürettik de 4 tane küre geçmedi. Umalım ki küre çıksın bunlardan. Küre atacağız. Ya küreye artık ya ne desem bilmiyorum. 4'te 0 oldu beyler küre. Efsun güzel bu arada. Efsun fena değil. Küre lazım şu an. Efsun dışında da bir şey de çıkmadı bu arada ha. Arttırma da güzel. Bir Efsun bir arttırma aldık bu tur. Ama küre yok. Küreye ne yapacağız bilmiyorum. Oy deneyecek Efsun'a. İnşallah şimdi ulaşacağız arkadaşlar. 8 tane daha Efsun'umuz var. Bir tanesi de şeyden çıktı biliyorsunuz. 7 idi. Yumurtadan çıktı. 10 ateş. Ya 10 ateş değil bu. Bu değil. Biz elit. Böyle bakınca oy diyelim ya. Bu hiç oy değil. 15 ateş 10 absorbe 1500 EP. Oy mu bu? <laughs> Bu güzel, evet bu güzel de. Oy değil. Yine oy değil. Delici eksik. Delici olsa oydu beyler. Delici olsa öyle bir oydu ki. Şunun yanına 10 delici olsa öyle böyle bir oy yoksa öyle söyleyeyim. Ama bu halini satacağız artık. Bunu bozamayız. Bu güzel geldi. Yeni bir günden Tombala'dan merhaba dostlar. Tombala bugün 30 günlük porki veriyor. Bu porkinin ay taşı. Ay taşı çok iyi ödül. Ay taşı ve fasulye gerçekten çok iyi başladı. Ananı avradını. Ananı oy oy vallahi billahi. Yani jotun yapan kardeşlerime buradan selam olsun. Adam sövecek. Ya anasını satayım biz jotun yapıyoruz diyecek. Adama şu çıkan loot'a bak diyecek. Onlar da kusura bakmasın. Bu ne oldu lan böyle? Yani gerçekten beyler ben de şaşkınım. Gerçekten güzel çıktı. Yani jotun yapan adam böyle çıkaramıyordur yani bu kadar günde bu kadar loot. Gesak'tan iyi oldu ama başka da bir şey çıkmadı. Olsun. Bu yeter. Dostlarım mislilerimiz satılmış. Elmas da safir de satılmış. Ben de o mislilerden satılan hemen tekrardan geriden geliyorum. Antikadan geliyorum. 21M'den aldık bunları. Şöyle içime sinmediği için o misliler, o yüzden sattım dostlar. Şöyle bir de bir diyelim inşallah. Bir de bir dedik. Hay hay efendim, çok severim bir de bir demeyi. 2 de 2 demeyi daha da çok severim. 2 de 2 diyemedik. Bu bari geçsin, misliye gidebilelim. Bu geçti. Misli gelirse tatlı olur dostlarım. Şöyle 6'da 6 güzel bir misli inşallah. Ha, iyi bir zarar. İyi bir zarar oldu. Bir bola hızlıca bir yakut aldım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ticaret map'inde vuruyorum. Ya Yakut yapma, bizi bitirdin ya. Beyler ya bu 2 oldu. 2 günde 2 yakut gitti ya. Puh. Ninja ile olmaz diyenler oldu. Dünya patronunda arkadaşlar yine rütbe listemize bakıyoruz efendim. Ansızın 8.yiz. Gayet güzel. Burada ödülümüzü alalım efendim. Neydi ödülümüz? Burada hem kaplan parası karlı hem de sandık karlı arkadaşlar. Şu sandığımızı açalım. Nerede sandığım? Hop.
Vallahi meleği. Allah'ım sen büyüksün be. Yakut'tan zarar ettik ya arkadaşlar. Yakut'un zararı. Hadi oğlum. Şuradan var ya her şey olabilir beyler. Tık. 30 M. Vallahi süper bir para. 30 M. Yancığı da ne verdi beyler? Yancığı çok kötü ya. Yancığı çok kötü. Neler olabilirdi var ya. Yancığı çok kötü arkadaşlar. Başlangıç, parmak kemiği, bir sürü güzel ürün verebilirdi ya. Neyse sağlık olsun. Yine 30 M bayağı iyi. Paskalya kesmeye geldim beyler. Biraz büyülü açalım da yer açılsın. Bakalım inşallah güzel de bir loot verir. Münzevi fena değil. Kutsama küresi güzel ürün. Şu an 2 güzel ürün, 3 güzel ürün diyebiliriz. 4 güzel ürün, 5 güzel ürün, 6 güzel ürün, 7 güzel ürün, 8 güzel ürün, 9 güzel ürün, 10. Oo, ananı avradın işte bak. Paskalya sonra niye seviyorsun? Baba şuraya bir bak ya. Ya ben konuşmama gerek yok. Görüyorsunuz yani. <laughs> Buradan Sekum'a selam olsun dostlar. Bizim için bir meleği açmış. Diren Seku adı altında. Ve bu pet tip 6 arkadaşlar. Bakalım size burada metin keserken ilk artışını sizle birlikte yapalım. Şöyle besleyelim. 1.4 başlangıcı var HP olarak. Savunması 1.6. Ve güzel bir pet. İnşallah güzel de artar. Şu 45'liği vereyim. 3. Şimdi 5 olacak inşallah ilk slotla birlikte. No, neydi arkadaşlar? 1.4'tü. 0.6 arttı. Güzel arttı. İnşallah güzel elit bir pet olacak. Petimizi de hallettik diyebiliriz dostlar. Hızlıca 10 oldu dostlarım. 2 2 idi. Bakalım yine 0.6 mı artıyor? 0.7 arttı bu sefer. Gayet güzel. Hadi bakalım bu petten umudum var. Bayağı yüksek umutluyum bu petten. 15'te oldu arkadaşlar petimiz. 2.7 idi. Bakalım 3.4 yine 0.7 arttı. Güzel. Güzel gidiyor. Bakalım oğlumuz 20'de kaç artacak? 4.1 olmasını istiyoruz. 4.2 de olabilir. 4.1 oldu. Güzel. 0.7 artıyor gibi. Düzenli 0.7 gibi oldu. Artık biraz saatler ilerledi benim için. Son günün son şeyini deniyorum, şansını. Simyadan bugün pek iyi gitmedi ama son bir umut, bir deneyelim dedik. Hadi bakalım. Safir geldi. Missi Safir güzel. Şu 6'da 6 olsun da takalım canı gönülde. <clears throat> Savaşçı şaman. Belki takarım ya. Dur bakalım. Bugünün tombala loot'u çok çok büyük arkadaşlar. 500 hep. Çok eski bizim izleyenlerimiz hatırlar. Ben bir kere şu 500 hepten bir çevirişte 2 tane çıkarmıştım. O günü anımsamak, o günü hatırlamak istiyorum. İnşallah yine o güne bir gönderme olur. 2 tane büyük ödülden çıkar. Bize bir kere çıkmıştı bundan. 2 tane çıkmıştı, hiç unutamıyorum. Hadi oğlum tombala. Şu 500 hepi ver lan. Hadi oğlum, şans simgesi geldi. Hızlıca bize bir ne versin bize? Bana ne ver biliyor musun? Bana bir ritüel ver ya. Ritüel ver beyler. Toprak tılsımı ver. Olur toprak. Toprak hiç gelmemişti, lazım. Ver babacım. Bir şans simgesi daha, güzel şans attı. Ama hep attın mı? Hadi lan son kurşun.
Atmadı. Canı sağ olsun. Yarın ödülü neymiş? Yarın ödülü dandik. Bir de çark gelmiş arkadaşlar. Refakatçi çarkı. Size olası ödüllerini göstereyim. Ay taşı, alev, metal, nes yumurtası. Birinci katta Azrail yumurtası, tombik cellatçık, titan dioksit, kesici sandığı, beşido yumurtası gibi fena olmayan ödüller var arkadaşlar. İkinci katta ise yine güzel ödüller var arkadaşlar. Lollipop falan 10'lu 5'li arttırma koymuşlar. Hadi birazcık deneyelim bakalım. Bir şeyler alacağız mı? Katlayacağız mı? 19 epe arkadaşlar, bakın neler kardır ben size söyleyeyim. Kutsama küresi kardır. Kırmızı şans kutusu kardır. Protein lokması, lezzetli lokma artılı. Bunu büyük serverlarda, yani yaşlı serverlarda bunun için çevirirler diye düşünüyorum. Canavar avcısı kitabı ve gözükmemiş. Abi hadi canım. Devam. Devam et. Devam et.
Yine acıyor sol yanım, kader bizi niye sevmedi?
Dur biraz çok bağırdım galiba. Yakında arkadaşlar canavar avcısı kitabı güzel olabilir. 19 epe bayağı karlı olurdu açıkçası. Çok bağırdıysam kusura bakmayın. Bu şiriken artılı mı? Evet. Bize bu ne? Lider kitabı normal mi? Normal bir lider kitabı. Biraz baş geliyor arkadaşlar. Son iki tane daha çevirelim. Hani böyle hiç bir ödül gelmezse, lezzetli lokma normalde fena olmayan bir ödül ama bu ödüller çok kötü. Küre çok iyi. Şiriken artılı. Şiriken artılı bizim için devri kapandı. Son çevirişim arkadaşlar. Eğer katlamazsa salıyorum. İkinci kata çıkar mıyız çıkmaz mıyız bilmiyorum ama yani çok şart değil gibi. Ah, küre verseydim bari. Küre verse iyiydi. Kitledi beyler, kaçalım. Dostlarım silahı emanet ettik dedemize. %70 de emanet ettim. Dedem inşallah bizi üzmez. Bir kardeşimize kalp attı. Abi %70 de verdim ya. Dedem yapma ya. %70 de verdim. 10 kere de hızlandırdım ya. Vallahi billahi ya. Puh. Petimizi kasmaya devam ediyoruz bu arada dostlarım. Peti de göstereyim size. Hemen buna bir şeyler yedirelim. Petimizi 25 yapalım. 4-8 olmasını istiyoruz. 4-8'de oluyor. Bizi kırmıyor güzel petim. Kasmaya devam. 3 tane arkadaşlar yumurtamız olmuş. Biz de bu yumurtalara isim verdik. Twitch chatim sağ olsun isim verdi. Bunları çağırdık. Bakalım. Öncelikle Lakırtı. Lakırtı geldi arkadaşlar. Lakırtı tek skill olmasıyla birlikte tek skill ve bir günlük. Zaten yani hiç bakmaya bile gerek yok. Tip 2'ymiş. Defolsun gitsin. Hemen Lakırtı'yı yolluyoruz. Hop. Falcon. Oo, Falcon iri. Falcon iri arkadaşlar. Falcon iri ve 3 skill. Falcon. HP'si düşük ama savunması güzel. Boyu da uzun. Ama 500 dolar biraz uzun oluyor. Günü de fena değil. Hadi Falcon'dan umutluyum. Tip 4. Tip 4. Tip 4. <clears throat> Sağ ol Falcon. Sağ ol. Falcon da yolladık arkadaşlar. O da olmadı. Lina. Lina geldi. Lina tabii ki melee olduğu için 3 skill. Ama arkadaşlar boyut itibariyle bana çok ne bileyim çok bir şey gelmedi. Canlı gelmedi. Lina'ya bakalım. Lina da sakar. Evet. Daha herhalde tip 6 çıkaramadık. Kule yapıyordum arkadaşlar. Tılsım basmak için veyahut işte item basmak için. Tulumuz bitmiş. Hemen yenisini çıkaralım inşallah. Şöyle bilgi diyelim. Hayırlı olsun.
Ölümcül gücün yüzüğü. <laughs> Gayet güzel bir takıdır. 7 günde bununla idare ediyoruz. Dostlar kuyumcu şimdi nasıl çıkarıyorum size bak. Önce bir tükürüyoruz. Şeytan kralı bir sinirlendiriyoruz birazcık. Şöyle şuraya çekiyorum tam tepede. Tepe bölgede buradan hızlı bir şekilde kesimini yapıyoruz. Kuyumcu arkadaşlar. Yani bildiğimiz de konuşuyoruz, anladın mı? Kuyumcu boşa demiyoruz yani. Bu lafları biz konuştuk mu boşa konuşmayız. Kuyumcu arkadaşlar şimşek tılsımını basmamız lazım. Bir çekil kardeşim. Artı bir şimşek tılsımı çok güzel bize para bırakacak inşallah. Şöyle tamam diyelim. Hayırlı uğurlu olsun tılsımımız arkadaşlar. Çok iyi bir kar oldu. Günün en korktuğum dakikaları. Parayı kastıkça geliyoruz arkadaşlar. Bu pazar yerindeki simyacı uğurlu simyacı dedim de arkadaşlar. Eğer yine yakarsa artık buradaki simyacıyı salıyorum. Vurdum. Arkadaşlar 5 oldu ya. 5 oldu vallahi billahi. Bu antika yakut bizi bitiriyor ya. Safir'den bir şans anı olması lazım beyler. Yani Yakut'a gücümüz yetmedi. Safir'den bir şans anı lazım. Hadi bakalım. Simyacıyı buraya geçtim. Direkt yandı zaten. Hiç umutlandırmadı bile bizi. Bir daha yandı. Evet. Bir tane efsi oldu arkadaşlar. Simyada hiç şansımız yok. Petimiz bir kere daha artıyor arkadaşlar. İnşallah yine 5-5 olacak inşallah bu sefer de. 4-8. Aa öldük. Beyler öldük, nazar olduk. Neye öldüm lan ben? Ben ölmem. Ölmem mümkün değil, burada ölmemem lazım. Neyse petimizi hemen halledelim. Kaç arttı? Aa bu sefer 0.6 arttı. 0.6 arttı. Tüh. Sağlık olsun. Zarar eden kekre yine farmladı dostlar. Bayağı bir büyülü kastık. Bakalım inşallah hasılat da güzel olur. Kırmızı inci kötü bir ürün. Büyülü demir maden güzel ürün sayılır arkadaşlar. Çünkü bize parşo lazım. Parşo diyelim ona. Şu ana kadar bir güzel ürün. Bir güzel ürün. iki güzel ürün. İki güzel. Üç güzel ürün. Dostlarım 3 güzel ürün. 4 hatta 5 diyebiliriz. 5 güzel ürün. 5 güzel ürün kafi, iyi çıktı. İtem adam etme servisimizi aldık dostlarım. Yani Paskalya'nın hasılatı, antika yakutlarında zararını çıkarmamız lazım buradan. Bir efsun aldım, inşallah hiç yanmayacak. Direkt yandı. <laughs> Direkt yandı. İki tane yandı vallahi. <laughs> Öyle güzel oldu ki. Evet, buradan direkt vazgeçelim. Bileziğe bir 10M sıkışmış beyler. Bileziği hallettik. Küre tekte geçti. Hadi bakalım elit efsunumuza merhaba diyelim. Şöyle birinciyi sallayalım. Evet, ne geldi? <laughs> 10 şimşek, 20'de 2 kat eşya düşme. Bu ne bu? 20 ölümsüz. Bu ne? Bunu bir çete bir sorayım, ben anlamadım bunu. İskender kardeşime selam olsun. Bize 4 tane yavrucuk getirmiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir porki bir kan ne çıkarsa. Kutsama küresi de bayağı lazım vardı. Güzel oldu. Hop. Madalya. Madalya kötü. 2 tane kaldı. Liderin kitabı kötü. Son kurşunu çok severim. Madalya. Sağlık olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Son bileziğimiz satıldı, onun bilgisini geçeyim. Buraya kadar geldiyseniz bir videoya beğeni, kanala abonelik bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.